Peki H D P'ye Kürtlerin partisi diyebilir miyiz?
Kesinlikle hayır.
Neden?
Çünkü e, H D P Kürtlerin temsilcisi olamaz. E, Kürtlerin bizim bizde Kürt diye bir kavramımız yok, bir kavgamız yok. Kürtler bizim kardeşimiz. Bizler de gerçi e, hısım akrabalarımızdan Kürt, Türk, Kürt, Türk etle tırnak gibidir aynı. Hiçbir farkları yoktur. Yani onların temsilcisi olamaz. Öyle bir kavga da yok zaten. Kavgayı bunlar kendileri gündem yaratmak için yaratıyorlar. Hiçbir Kürt'ün, Türk'ün, Laz'ın, Çerkez'in, şunun bunun kavgası var mı ülkemizde? Yok. Ama liderler tarafından kavga var. H D P tarafından kavga var. H D P göstersin bir gün bize bir e, Kürt kavgasını, Kürtlerin daha ne bileyim vahim olduğunu bir göstersin. Yok. Onlar da bizim gibi insan. Çalışan ekmek parasını kazanıyor ama çalışmazsan ekmek parasını kazanamazsın.
Peki niye sürekli Kürt-Türk çatışması çıkarılmaya çalışılıyor? Böyle bir sorun varmış gibi gösterilmeye çalışılıyor.
Ee, ülkemizi kalkınmadan e, ne bileyim yoksun etmek için, yani oyalamak için, bizleri her zaman için bir eskisinin nazaran hasta Türkiye e, şeyin olmak için, yani devamını isteyen kesimler.
Oyalamak için.
Onun haricinde bizler çok iyiyiz.